Evet kıymetli hocalarım, Öğretmenlik Mesleği Kanunu sonuncu videosu artık Öğretmenlik Mesleği Kanunu bugün bu videoyla bitiyor. Kıymetli hocalarım, burada ödül ve disiplin var. Ödül ve disiplinde başarı ve üstün başarı belgesi ile ödül var. Başarı, üstün başarı belgesi ve ödül bu öğretmenlere verilebiliyor. Başarı belgesi alabiliyorsun, üstün başarı belgesi alabiliyorsun ve ödül alabiliyorsun. Aynı zamanda üç başarı belgesi olana üstün başarı belgesi veriliyor. Bunu da söyleyelim ek bilgi olarak. Peki e, disiplinle ilgili şeylere gelelim, maddelere gelelim. E, disiplin e, konusunda öğretmen ve yöneticiler hakkında hangi kanun uygulanıyor? Tabii artık sen öğretmen oldun, aday değilsin, akademide değilsin. altı yüz elli yedi sayılı Devlet Memurluğu Kanunu sana uygulanıyor. Şimdi burada sen öğretmen olarak atandın hocam, öğretmensin, okuldasın değil mi? Tamam. O zaman öğretmen ve yöneticilerden öğrencilere ve eğitim süreçlerine ilişkin ses veya görüntüleri ilgili mevzuatında belirlenmiş usuller dışında paylaşanlara ne var? Kınama cezası var. Bakın bu cezalar akademideki cezalar değil. Eğitim ve uygulama merkezindeki cezalar değil. Artık sen atanmışsın. altı yüz elli yediye tabi bir devlet memurusun. Atanmış bir öğretmensin. Artık senin cezaların bu. Yani ses görüntü paylaşımına kınama cezası geliyor. Peki aylıktan kesme cezası, aylıktan kesme cezası kimlere veriliyor? Ee, öğretmen ve yöneticiler, Milli Eğitim Bakanlığı'nda çalışan öğretmen ve yöneticiler özel ders veriyorlarsa, öğrencilere olumsuz örnek oluyorlarsa, yazılılarda dersin, dersin işleyişinde taraflı davranıyorlarsa ve öğretim programına aykırı faaliyet yapıyorlarsa o zaman aylıktan kesme cezası var. Hocam bak, özel ders olayı burada önemli. Milli Eğitim Bakanlığı'na atandığın zaman Milli Eğitim Bakanlığı sana diyor ki özel ders veremezsin diyor. Evet. Peki biraz önce söyledik ya, altı yüz elli yedi sayılı kanun devlet memurları disiplin hükümleri. Burada disiplin suçları var, disiplin cezaları var ve disiplin soruşturması ile ilgili bazı maddeler var. Bu bizim öğretmenlik mesleği kanununda direkt olarak bulunmadığı için burayı videoyu durdurup incelemenizi tavsiye ediyorum. Ama cezalarda dikkatinizi çeken şu olsun: uyarma, kınama, aylıktan kesme, görevden uzaklaştırma, memurluktan çıkarma. Akademide ne vardı peki? Akademide hocam uyarma cezası yoktu. Ne vardı? Kınama vardı. Ödeme kesintisi vardı ve ne vardı? Akademiden çıkarma vardı. Yani e, akademide uyarma diye bir ceza yoktu ama devlet memurluğunda uyarma, kınama, aylıktan kesme, görevden uzaklaştırma, memurluktan çıkarma hepsi var. Peki Öğretmenliğin sona erme durumu, öğretmenlikten çıkarma hangi durumlarda oluyor? altı yüz elli yedi sayılı kanunun ilgili hükümleri saklı kalmak kaydıyla uyuşturucuyla ilgili her şey. Hayasızca ve uygunsuz hareket, müstehcenlik, cinsellik, fuhuş, cinsel dokunulmazlığa karşı işlenen suçlardan mahkum olanlar, evet, öğretmenlikte artık e, sona geliyorlar ve öğretmen olarak ya öğretmenliği yapamıyorlar. Öğretmenlikten tabiri caizse direkt olarak atılıyorlar diyoruz. Peki, Milli Eğitim Akademisi'nin kuruluşu ve görevlerine gelelim hemen. Milli Eğitim Akademisi hangi amaçla kuruldu, kuruldu hocalarım? Öğretmen adaylarının mesleğe hazırlanması amacıyla kuruldu. Aynı zamanda öğretmen yetiştiriyor, yönetici ve diğer personelleri yetiştiriyor, mesleki gelişimleri. Yani Öğretmen Akademisi evet öğretmen yetiştiriyor fakat uzman öğretmenlik, baş öğretmenlik eğitimlerini veren de Milli Eğitim Akademisi'dir, bunu söyleyelim. Kariyer basamaklarında ilerleme ve görevde yükselmeler için de dediğim gibi işte müdür, müdür yardımcılarının Müdür ve müdür yardımcılarının örneğin uzman eğitimleri, ondan sonra e, uzman öğretmen, baş öğretmen eğitimleri de Milli Eğitim Akademisi'nde veriliyor. Peki e, eğitim programını Milli Eğitim Akademisi hazırlıyor, uyguluyor ve değerlendiriyor. Milli Eğitim Akademisi nereye bağlı? Milli Eğitim Bakanlığı'na bağlı, direkt olarak bakanlığa. Akademi bünyesinde gerekli görünen yerlerde bazı şehirlerde eğitim uygulama merkezleri açılacak hocalarım. Yani bu gerekli görülen yerlerde dediğimiz zaman her ilde olmayacağı yorumunu biz rahatlıkla yapabiliyoruz. Akademinin ihtiyaçlarını bakanlık birimleri e, karşılıyor ve giderler içinde ödenek bakanlık bütçesinden yine karşılanıyor. Araç, gereç, maz, e, malzeme, demirbaş her şey dahil. Peki akademinin görevleri neler? Eğitim görevlerini yürütmek, yani öğretmenlik eğitimleri veriyorlar. Müdür, müdür yardımcısı eğitimleri veriyorlar. Ondan sonra aynı zamanda ne veriyorlar? Uzman öğretmenlik, baş öğretmenlik gibi kariyer basamaklarında ilerleme görevleri ile ilgili eğitimleri veriyorlar. Öğretmen, yöneticinin yeterliliklerini belirlemek ve bunu güncellemek. Öğretmen, yönetici ve diğer personelin sahip olduğu e, bazı yeterlilikler var ve e, aynı zamanda bu yeterlilikleri de ilerletmek zorunda öğretmen ve yöneticiler. Bununla ilgili de şartlara ve durumlara göre güncelleme yapıp eğitimler verebiliyorlar. Akademinin eğitim faaliyetlerini planlamak ve uygulamak, öğretmenlere öğretmenlik mesleğinin gerektirdiği bilgi, beceri, tutum ve değerlendirmeler, değerler ile dijital yeterlilikleri kazandıracak eğitim faaliyetlerinde yine planlayan Öğretmen Akademisi. Yani Öğretmen Akademisi deyince, Milli Eğitim Akademisi deyince aklımıza bizim sadece öğretmen yetiştirip de atayan kurumlar gelmesin.
Evet, akademinin eğitim ihtiyaçlarını belirlemek. Şimdi öğretmen, yönetici ve diğer personelin eğitim ihtiyaçlarını belirlemek, bu ihtiyaçları karşılayacak eğitim programları hazırlamak, uygulamak ve eğitim etkinliğini izlemek yine Milli Eğitim Bakanlığı'nın görevleri arasındadır. Bununla birlikte bakın burası da aslında güzel bir not. Yani Milli Eğitim Akademisi sadece devlet sektöründe çalışan, devlette çalışacak veya çalışan öğretmen yöneticilere hitap etmiyor. Özel öğretim kurumları, yani e, özel öğretim kursları, dershane dediğimiz özel öğretim kursları, özel okullar, bunların da personellerini eğitebiliyorlar. Yani bu özel okullar ve özel öğretim kurumları ne yapıyorlar? Taleplerini Milli Eğitim Akademisi'ne iletiyorlar. Talepleri uygun görülürse giderleri kurumlarca, yani dershane ve özel okullarca karşılanmak kaydıyla özel öğretim kurumlarında görev yapan personele de eğitim verebiliyor Milli Eğitim Akademisi. Diğer kamu kurumlarına da eğitim verebiliyor. Yani diğer kamu kurumlarındaki personeli de eğitebiliyorlar. Yani burada e, bakın sadece eğitim Milli Eğitim Bakanlığı'na bağlı okullar değil. Örneğin Turizm Bakanlığı, e, Çalışma Bakanlığı kendi personelinin eğitilmesi için de Milli Eğitim Bakanlığı ile ilgili Milli Eğitim Bakanlığı'na bağlı Milli Eğitim Akademisi'ne başvurabiliyor. Peki bunun dışında Milli Eğitim Akademisi, akademi yenilikleri takip etmek, yayın çıkarmak ve proje yapmak gibi görevleri de yürütebiliyorlar. Görev alanında yurt içinde ve yurt dışında birçok kuruluşla da işbirliği yapabiliyor. Ayrıca Milli Eğitim Akademisi bakan tarafından verilecek diğer görevleri de yapıyor. Burada ucu açık, bakan değişik görevler de verebilir diye yorumlayabiliriz. Peki. Bir de Milli Eğitim Akademisi'nin Akademi İzleme Yönlendirme Kurulu var. Akademi İzleme Yönlendirme Kurulu. Buna biz üst kurulda diyebiliriz. Hocaların hocası da diyebiliriz. Evet, burada ne var peki? Kimlerden oluşuyor? Toplam yedi kişiden oluşuyor. Başkan, bakan veya bakanın görevlendire- görevlendireceği bir bakan yardımcısı oluyor. Başkan demek ki Akademi İzleme Yönlendirme Kurulu'nda başkan, bakan veya bakanın görevlendirebileceği bir bakan yardımcısı olabiliyor.
Bakan da olabiliyor, bakan yardımcısı da olabiliyor. Akademi başkanı, Özel Öğretim Kurumları Genel Müdürü, Personel Genel Müdürü, Yükseköğretim Kurulu üyesi, diğer kamu kurum ve kuruluşlarından birer temsilci, bakan tarafından belirleniyor hangi kurumlardan olacağı. Üniversitelerden bir temsilci yine bakan tarafından belirleniyor. Mevzuata göre e, bunun görevlendirmesi yapılıyor. Toplamda yedi kişi Akademi İzleme Yönlendirme Kurulu, yani üst kurul, yani hocaların hocaları diyelim. Not: gündeme e, göre ilgili bakanlık hizmet birimi amirleri başkanın daveti üzerine toplantılara katılabiliyorlar. Akademi İzleme Yönlendirme Kurulu hangi işleri yapıyorlar peki? Akademinin görev alanına giren konularda politika ve strateji belirliyorlar, gerçekleştirilen çalışmaları izliyorlar, değerlendiriyorlar ve yılda iki kez toplanıyorlar. Akademi İzleme ve Yönlendirme Kurulu'nun e, sekreterya hizmetleri Akademi Başkanlığı tarafından yürütülüyor. Peki Akademi Başkanlığı kimlerden oluşuyor? Akademi Başkanı Akademi Başkanlığı, Başkanlığı kimlerden oluşuyor? Akademi Başkanı'ndan oluşuyor. Akademik kurul bir başkan on üye, toplam on bir kişi. Sayısı onu geçmemek üzere hizmet birimlerinden oluşuyor Akademi Başkanlığı. Tekrar söyleyelim. Akademi Milli Eğitim Akademisi Başkanlığı bir Akademi Başkanı, iki Akademik Kurul, Akademik Kurul bir başkan on üye. E, hatta burada şu parantez açalım. Akademik kurulun içerisindeki bazı hocalar disiplin kurulunda görevliyse disiplinle ilgili suçlarda, akademiden çıkarma gibi suçlarda onlar oy kullanamıyorlardı disiplin kurulunda, hatırlatayım bunu da. Ee, akademi başkanı dediğimiz kişi aslında bakanın gölge adamı. Yani bakan kendisi Milli Eğitim Akademisi'ndeki işlerini başkan aracılığıyla yürütüyor diyebiliriz. Akademinin en üst amiridir. Doğrudan bakana bağlıdır akademi başkanı, Milli Eğitim Akademisi başkanı. Peki akademik kurulun yapısı ve görevleri. Akademik kurulda e, akademi başkanı başkanlık ediyor. Akademik kurul bir başkan, yani akademi başkanı ve on üyeden oluşuyor. Toplamda on bir üye var. Akademik kurulun görevleri neler peki? Akademik kurulun görevleri görev alanına giren konularda Akademi İzleme ve Yönlendirme Kurulu tarafından belirlenen politikaların uygulanmasına ilişkin standartları belirliyorlar. Öğretmen, yönetici ve diğer personelin sahip olması gereken yeterlilikleri de yine akademik kurul belirliyor. Akademi tarafından düzenlenecek eğitimlerin programını hazırlayan da yine akademik kurulu ve yıllık çalışma planını da yine hazırlıyorlar. Ve akademik kurulun hazırladığı plan ve programlar kime sunuluyor? Bakanlığa, bakan onayına sunuluyor.
Ayrıca akademik kurul, biraz önce birazcık anlatmıştım, akademiden çıkarma cezalarına karşı yapılan itirazları inceleyerek karara bağlanıyor. Fakat burada e, akademi akademik kuruldaki bazı hocalar, söylemiştim, disiplin kurulunda yer alıyorsa e, onlar disiplin kurulunda aslında oy kullanamıyorlar, bunu söyleyelim. Ama karara bağlama işi yine akademik kurulda. Karara bağlama bunlarda zaten. Şimdi eğitim personeline gelelim. altı yüz elli yedi sayılı kanuna göre eğitim personeli çalıştırılıyor e, akademide. Yani Milli Eğitim Bakanlığı'nın Milli Eğitim Akademisi'nde sözleşmeli personel çalıştırabiliyor. Bu personel kadrolu memur değil, ancak belirli bir süre için sözleşme yapılarak çalıştırılıyor. Sözleşmeli personel genellikle özel bir uzmanlık gerektiren alanlardan geçici bir süre e, istihdam ediliyor. Yani akademideki eğitim üç dönem dört dönem bitesiye kadar sonra değiştirilebilir. Uzun sürede devam edebilir aslında. E, akademide ders verecek üniversiteden akademisyenler olabileceği gibi uzman eğitmenler, İngilizce dil eğitmenleri, fen, teknoloji, mühendislik ve matematik alanında öğretmenlere de eğitim vermek amacıyla STEM eğitim uzmanları ve pedagoji uzmanı da olabiliyor dedik. Akademide çalışan sözleşmeli akademi personeli ile ilgili neler söyleyebiliriz? Şimdi e, sözleşmeli akademi personeli e, değişik yerlerden çekilebiliyor, üniversitelerden çekilebiliyor veya e, herhangi bir milli eğitimdeki milli eğitime bağlı okuldan çekilebiliyor ve kadrolu personel sözleşmeli pozisyona geçiyorsa kadro ile ilişki kesiliyor. Boş kadro yoksa yeni kadro otomatik olarak oluşturuluyor. Sözleşme bitiminde eski kadroya dönüşleri sağlanıyor. Üniversiteden bir hocayı görevlendirdik akademide ders vermesi için ve ders verme süresi bitti. Sözleşme bitti. Üniversiteye otomatik olarak dönebiliyor eski kadrosuna. Ee, ve emeklilik hakları. Emeklilik hakları personel tarafından ödeniyor. Kurum e, karşılıkları bakanlık tarafından ödeniyor. Emeklilik hakları önceki kadrodaki gibi devam ediyor. Özlük hakları da akademideki geçen süre özlük hakkı olarak ve yine sayılıyor, kıdemden sayılıyor. İş sonu tazminatı ödenmiyor. Çünkü devletteki bir görevden yan bir göreve geçmiş oluyorsun. Yani bir resmi kurumda oda değiştirmiş gibi düşünebilirsin kendini. E, ve akademide geçen süreler emeklilik ikramiyesinde hesaplanıyor. Peki sözleşme süresi akademideki sözleşmeli hocalar diyelim. E, sözleşmeli personel ile bakan veya yetkili kılması halinde akademi başkanı arasında hizmet sözleşmesi yapılıyor. Demek ki sözleşmeli personelin sözleşmesini bakan yapabileceği gibi bakanın e, gölgesi olan akademi başkanı da yapabiliyor.
Ee, sözleşme içeriğinde görev yeri, yapacağı işler, mesleki ve etik kurallar, ödev yetki ve sorumluluklar, bunlarla ilgili tüm detaylar kendisine, sözleşmeli personele aktarılıyor. Sözleşme süresi bir yıl, bitiminde tekrar sözleşme yapılabiliyor. Biraz önce söylediğim gibi devam da edebiliyor. Sözleşme süresinin sona ermesi halinde yeni sözleşme yapılıncaya kadar üç ay kadar onun sözleşmesi uzatılabiliyor. Görevine devam edebiliyor. Eğitim personelinin ders saatlerine gelelim. Şimdi burada dikkat etmemiz gereken bazı rakamlar var. Hemen şöyle rengi değiştireyim. Profesör, doçent ve doktor öğretim üyeleri haftalık e, Milli Eğitim Akademisi'nde en az on saat derse girmek zorundalar. Maaş karşılığı zorunlu olarak. on saatten az derse giremiyorlar. Kim? Profesör, doçent ve doktor öğretim üyeleri. Doktor öğretim üyeleri, tamam mı? Peki maksimum girebilecekleri en fazla ek dersle birlikte ek ders yirmi saat, tamam mı? Yani on saat zorunlu, on saatten az derse giremiyorlar. on saati girdiysen artık maaşı Milli Eğitim Akademisi'nden hak ettin diyorlar profesörlere, doçentlere. Ee, en az on saat zorunlu maaş karşılığı derse girdikten sonra en fazla yirmi saatte ek derse gire-, girebiliyor. Toplamda hocam otuz. on saati maaş karşılığı, yirmi saati ek ders verilmesi halinde. Örneğin Profesör Doktor Ahmet Yılmaz, atıyorum, on saat zorunlu dersini verdikten sonra yirmi saat ek ders verir ve toplamda otuz saat derse girebilir. Bu durumda kendisine yirmi saatlik ek ders ücreti ödenir. Peki diğer eğitim personeline gelelim. Şöyle ayıralım. Diğer eğitim personeli haftalık asgari en az on beş saat derse girebilir. Bunların maaş karşılığı girmeleri gereken zorunlu ders on beş saat ama üniversiteden gelenlerin on saatte. Burada on beş saat. Peki en az on beş saat zorunlu maaş karşılığı derse girdikten sonra bir de on beş saat yine ek ders olabilir. Toplamda yine otuz saat. Yani üniversiteden gelen hoca da olsa, diğer eğitim personeli de olsa otuz saatten fazla ders veremiyorlar. Örnek verelim. Öğretmen Ayşe Demir haftada on beş saat zorunlu olarak Milli Eğitim Akademisi'nde derse girdi. Daha sonra on, on beş saat zorunlu dersini verdikten sonra on saat ek ders alarak toplamda yirmi beş saat ders verebilir. Bu on saat ek ders ücreti olarak ödenir kendisine. Bu ek dersler üniversiteden gelenler bakın yirmi saate kadar girebiliyorlar. Bu üç saat beş saat en fazla yirmi saate kadar. Yine diğer, diğer eğitim personeli de on beş saate kadar ek derse e, girebiliyor. Ek ders alabiliyor. Yine üç saatte olur, beş saatte olur. Belki hiç vermezler. Derler ki hocam sen on beş saat derse gir, maaşını al, tamam bu kadar diyebilirler. Üniversiteden gelen hocaları da hocam sen on saat derse girdin, tamam bu kadar diyebilirler.
Evet. E, tabii her iki durumda da derslerin yapılması şartı var. Peki buradaki ders ücretlerine gelelim. Profesörlere üç yüz yirmi lira, doçentlere iki yüz yetmiş lira e, ders saati başına, doktor öğretim üyesine iki yüz yirmi lira, diğer eğitim personeline ise yüz altmış lira veriliyor. Tüm ücretler gösterge rakamının memur aylık kat sayısıyla çarpımı sonucu bulunacak tutarda ödeniyor. Sözleşmeli personellerin hakları ve kısıtlamaları neler peki? Sözleşmeli personel, üniversiteden gelen örneğin profesörler, doçentler, doktor öğretim üyeleri falan, bunlar e, proje yapabiliyorlar. Aynen üniversitede yaptıkları gibi yayın çıkarabiliyorlar, bilimsel çalışma yapabiliyorlar. Bilimsel e, çalışma yaptıkları zaman da aynı zamanda e, beş saate geçmemek kaydıyla ders ücreti ödeniyor. E, peki ya üniversitedeki gibi çalışma yapabiliyorlar yani. Ve e, akademideki, Milli Eğitim Akademisi'ndeki e, sözleşmeli personellerin başka işlerde çalışmaları yasaktır. Yani herhangi bir resmi kurum, özel kurum, herhangi bir müessesede çalışamıyorlar. Maaşlı olarak, ücretli olarak, sözleşmeli olarak hiçbir yerde çalışamıyorlar. Sen Milli Eğitim Akademisi'nin sözleşmeli personelisin diyor devlet. Ve devlet memurları için yasaklanmış bulunan fiiller ve eylemlerde bulunamıyorlar. Siyasi partilere de üye olamıyorlar. Ee, bu arada bu sözleşmeli personel yöneticilik görevi almışsa yöneticilik göreviyle ilgili ilave bir ücret kendilerine ödenmiyor. Peki akademide görevlendirme, üniversiteler ile işbirliği yaparak öğretim elemanı görevlendirilebiliyor. Muhtemelen böyle olacak zaten. Ee, istihdam edilen personelin akademideki çalışma süresi yönet yüksek öğretim kurumlarına geçmiş gibi kabul ediliyor. Yani sen üniversiteden zaten öğretmen çekebilmen için onun çalışma süresinin üniversitedeki gibi devam ettiğini kendisine söylemen, bunu ispatlaman lazım ki adam oradaki üniversitedeki görevinden gelsin Milli Eğitim Akademisi'ne. Yoksa gelmez zaten, üniversitedeki çalışmaların devam eder. Dolayısıyla oradan gelen hocalar da üniversitede çalışıyormuş gibi yine e, çalışma süresi devam ediyor. Eğitim personeli dışındakilere de ders görevlendirmesi yapılabiliyor. Eğitim personeli üniversiteden aldın, milli eğitimden aldın ama bunun dışında yüksek öğrenimli olmak şartıyla, üniversite mezunu olmak şartıyla akademide ders vermek üzere otuz saate kadar ders verebilecek ilave eğitim personeli isteyebilirsin. Bu görev ve yetki de Milli Eğitim Akademisi'nde var. Ve bunlara da ek ders ücreti olarak yüz altmış liraya karşılık gelen bir ders ücreti veriliyor dedik. Evet. Peki bununla ilgili yönetmelik yine ve yönetmelikler Akademi İzleme Yönlendirme Kurulu'nun çalışma usul ve esasları yönetmelikle belirleniyor.
Ve artık sona doğru geliyoruz. Şimdi eğitim çalışman, çalışanlarının şiddetten korunması. Hocam sen öğretmen olarak atandın. Öğretmen olarak atanan öğretmen, uzman öğretici, usta öğretici, rehber danışman veya işte e, ücret karşılığı ders veren, eğitim veren kişilerin tamamı için size karşı kasten yaralama, tehdit, hakaret, görevi yaptırmamak için direnme faaliyetlerinde bulunabilirler. Size karşı bir suç işleyebilirler. Size karşı işlenen suçlarda ilgili maddelere göre tayin edilecek cezalar yarı oranında artırılıyor. Bakın azaltılmıyor. Sağlık çalışanlarına nasıl ayrıcalık tanınıyorsa öğretmenlere de tanınıyor. Hocam seni kasten yaralamaya kalktılar. Seni tehdit ettiler, hakarette bulundular. Görevini yaptırmamak için e, direndiler. Değil mi? O zaman e, açılan davalar sonucunda ceza aldıysa karşıdaki kişi o ceza yarı oranında artırılıyor. Ve hapis cezasının, eğer hapis cezası verildiyse seni kasten yaralama işte gibi suçlarla hapis cezası verildiyse hapis cezası ertelenmiyor. Bu da önemli. Peki diğer kanun hükümleri, bu kanunda hüküm, hüküm bulunmayan hallerde hazırlık eğitimi alan öğretmen adayları hariç bu kanun kapsamındaki personel bakımından altı yüz elli yedi sayılı kanun ve diğer ilgili mevzuat hükümleri uygulanıyor dedik. Değiştirilen hükümler var, yürürlükten kaldırılanlar var ve artık yavaş yavaş sona geliyoruz. Şimdi e, Milli Eğitim Akademisi kuruldu. Bununla ilgili işleyişler e, var ama e, bire bir, bire bir iki bin yirmi beş tarihine kadar örneğin öğretmen alımı ile ilgili Öğretmen Yetiştirme ve Geliştirme Genel Müdürlüğü'nün faaliyetleri devam ediyor. Daha sonra ise akademiye devrediliyor. bire bir iki bin yirmi beş tarihinde artık tüm yetki Milli Eğitim Akademisi'nde olacak. Bu tarihe kadarki e, atamalarda, e, sözleşmeli öğretmenlikle ilgili hususlarda yine eski mevzuatlar, eski kanun yine geçerli. Tamam mı? E, bu maddenin yürürlüğe girdiği tarihte aday öğretmen olarak görev yapanlar, yani e, bu kanun yürürlüğe girdi. E, aday öğretmen olarak görev yapanlar var. Bu maddenin yürürlüğe girdiği tarihten bir dokuz iki bin yirmi beş tarihine kadar aday öğretmen olarak istihdam edilecek, çalıştırılacak olanlar mesleğe, memuriyete görev yaptığı kuruma ve içinde bulunduğu sosyal çevreye en iyi şekilde hazırlanmaları amacıyla, bakın bu kanun yürürlüğe giresiye kadar iki yüz kırk saatlik hizmet içi eğitim veriliyor.
Ee, görev alacağı kurumun faaliyet alanları esas alınarak belirlenecek temel görevleri gözlemleyeceği bir danışman nezaretinde kendisine tatbik edileceği uygulamalardan oluşan aday öğretmen yetiştirme programına tabi tutuluyor. Adaylık süreci bir yıldan en az bir yıldan az iki yıldan çok olamıyor. Aday öğretmen yetiştirme programını tamamlayan ve bir yıllık görev süresini dolduran aday öğretmenlerin adaylıkları adaylık süreci sonunda kaldırılarak öğretmenliğe atamaları yapılıyor. Yani bu kanun yürürlüğe girdiği e, zaman e, aday öğretmense onun işleyişi daha farklı oluyor. Bizim söylediğimiz, şu ana kadar anlattığımız şeyler birebir iki bin yirmi beşten sonra Milli Eğitim Akademisi kurulduktan sonra orada eğitim alanlarla ilgili. Peki bu maddenin yürürlüğe girdiği tarihte sözleşmeli öğretmen olarak diyelim ki görev yapanlar var. E, ve bu e, görev yapanlar görevlerini tamamladılar. Birinci fıkra kapsamında aday öğretmenler için öngörülen adaylık sürecine tabi tutuyorlar, tutuluyorlar. Adaylık sürecini tamamlayan sözleşmeli öğretmenler sözleşme gereği üç yıllık çalışma süresini tamamlayarak öğretmen kadrosuna atanıyorlar. E, atananlar e, var. Bunlarla ilgili burada anlatılan hükümler yine geçerli değil. Aday öğretmenlikte geçen süreler uzman öğretmen ve baş öğretmen unvanlarının verilmesinde öğretmenlikte geçmiş sayılıyor. Bunu zaten söylemiştik. Ve geçici madde, bu maddenin yürürlüğe girdiği tarihte görevde bulunan öğretmen ve uzman öğretmenler e, bu maddenin yürürlüğe girdiği tarihte görevine devam eden var. Devam eden öğretmen, uzman öğretmen. Öğretmenlikte, uzman öğretmenlikte yirmi yıllık çalışma süresini tamamlamaları ve yirminci maddenin üçüncü fıkrasına belirtilen şartlardan uzman öğretmenlikte en az on yıl hizmet al hizmeti olma şartı hariç diğer şartları sağlamaları kaydıyla baş öğretmen ünvanı için başvuruda bulunabiliyorlar. Ve artık bitiriyoruz. Bu kanun hükümlerini Cumhurbaşkanı yürütüyor dedik. Evet, videomuzu bitirdik. Öğretmenlik Mesleği Kanunu. Görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. Son maddeler çok sizinle ilgili değil. Çünkü siz akademideki işleyişten, Milli Eğitim Akademisi'nden falan sorumlu olduğunuz için sonlardaki şeyler, e, maddeler aslında şu anda sözleşmeli öğretmen olarak devam edenler, şu anda göreve atananlarla ilgilidir. Hocalarım, görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.